eBay'de satış yapıyorsanız o büyük soru hep aklınızdadır, değil mi? Ne satmalıyım? Çoğu zaman bu biraz sezgi, biraz daha şansla oynanan bir tahmin oyununa döner. Peki ya size desem ki bu süreci tamamen tahminlerden arındırıp her adımda size yol gösteren, kanıtlanmış bir sisteme dönüştürebiliriz. Hadi gelin bu veri odaklı oyun planını birlikte adım adım masaya yatıralım. Bakın, bir yanda eski yöntem var. Tahminlere, içgüdülere güvenmek. Bu yol genellikle riskli, stresli ve belirsizlikle dolu. Ama diğer yanda çok daha güçlü bir müttefikimiz var: veri. Veriyi kullanmaya başladığınız an tahmin oyununu bırakıp stratejik oynamaya başlarsınız. Bu da sizi belirsizlikten alıp emin adımlarla karlılığa götürür.
Tamamdır. Hadi bu oyun planının ilk ve en kritik aşamasına dalalım. Unutmayın, burada amaç sadece tek bir popüler ürün bulmak değil. Hayır. Amaç karlı bir pazar, yani kazandıran bir niş tespit etmek. Doğru savaş alanını seçmek zaferin yarısıdır derler ya, işte tam olarak o hesap.
Bir pazarın potansiyelini ölçerken bakacağımız ilk kritik metrik satış oranı. Peki bu ne demek? Aslında çok basit. Pazarda talep ne kadar sıcak? Yani listelenen ürünler anında kapışılıyor mu yoksa raflarda mı bekliyor? Satış oranı bize tam olarak bu sorunun cevabını veriyor.
Peki iyi bir oran nedir? İşte aradığımız o sihirli rakam %500. Evet, yanlış duymadınız, %500. Bu şu anlama geliyor. O nişte listelenen her bir ürün ortalama olarak tam 5 kez satılmış. Eğer bu oranın üzerinde bir niş bulursanız potansiyel bir altın madenine bakıyorsunuz demektir.
İkinci anahtar metrimiz ise başarılı listelemeler. Bu metrikte bize şunu söyler. Bu pazarda başarı sadece birkaç büyük satıcının elinde mi, yoksa pastadan herkese bir dilim düşüyor mu? Eğer bu oran yüksekse bu pazara yeni girenlerin bile kazanma şansının yüksek olduğu anlamına gelir.
Buradaki hedefimiz ne olmalı peki? %20'nin üzeri. Eğer bir nişteki her 5 listelemeden en az biri satış yapıyorsa, bu pazarın sağlıklı ve geniş bir potansiyele sahip olduğunun en net işaretlerinden biridir. İşte bu grafik tam olarak görmek istediğimiz manzara. Sağlıklı, dengeli bir pazar. Kaçınmak istediğimiz senaryo tek bir dev satıcının gelip pazarın %50'sinden fazlasını domine etmesi. Bu grafikteki gibi dengeli bir dağılım, rekabet için bolca yer olduğunu ve kimsenin tekel oluşturmadığını gösterir.
O zaman kısaca toparlayalım. Umut vadeden bir niş ararkenki kontrol listemiz bu kadar net. %500'den yüksek satış oranı, %20'den fazla başarılı listeleme, dengeli bir pazar payı ve tabii ki istikrarlı bir satış trendi. Bu dört kriter de tamamsa doğru yoldasınız demektir.
Harika. Savaş alanımızı yani doğru nişi bulduk. Şimdi sıra geldi ikinci aşamaya, silahımızı seçmeye. Bu aşamada yapacağımız şey o nişin içinde en iyi performans gösteren ürünleri adeta bir dedektif gibi inceleyip kendi başarı planımızı yani ürün tarifimizi oluşturmak.
Gelin bu süreci çok somut bir örnekle boyun yastığı nişiyle inceleyelim. Bu basit gibi görünen ürün, veri analizinin aslında ne kadar güçlü olduğunu bize çok net gösterecek. O nişte en çok satan boyun yastıklarını analiz ettiğimizde bazı ortak özellikler hemen parlıyor. Müşteriler memory foam, yani hafızalı köpükten yapılmış olanları bariz bir şekilde tercih ediyor. Şekil olarak kare tasarımlar öne çıkıyor ve en popüler renklerden biri de beyaz. İşte bu kadar. Elimizde ürünümüzün planı var.
Veriler bize sadece ne satacağımızı değil, aynı zamanda kaça satacağımızı da fısıldıyor. Bu nişteki o tatlı nokta, yani ortalama satış fiyatı 20 dolar 76 sentmiş. Bu rakam karımızı hesaplamak için bizim kilit bilgimiz.
Şimdi en keyifli kısma yani matematiğe gelelim. Diyelim ki analizimizde belirlediğimiz özelliklere uyan bir ürünü Amazon'da 12,99 dolara bulduk. Bu ürünü eBay'de ortalama fiyat olan 20,76 dolara sattığımızda ve tüm ücretleri düştüğümüzde her bir satıştan cebimize yaklaşık 5 dolarlık bir kar kalıyor. Artık ortada tahmin falan yok, sadece net bir hesap var.
Planımızın son stratejik aşamasına geldik. Şu ana kadar harika ilerledik. Şimdi bu bölümde kendi ürün fikirlerimizi son bir kez nasıl doğrulayacağımızı ve daha da önemlisi rakiplerimize karşı nasıl bir rekabet avantajı elde edeceğimizi konuşacağız.
Peki aklınızdaki bir ürün fikrinin eBay'de gerçekten iş yapıp yapmayacağını nasıl test edersiniz? İşte size 4 adımlık, basit ama çok etkili bir yöntem. Her şey bir fikirle başlıyor. Sonra o ürünün başlığıyla bir arama yapıyorsunuz, çıkan satış verilerini analiz ediyorsunuz ve son olarak da o verilere bakarak bir karar veriyorsunuz. Bu ürünü listele, daha iyi bir versiyonunu bul ya da bu fikirden tamamen vazgeç.
Hadi bu yöntemi hemen yeni bir ürünle test edelim. Diyelim ki Amazon'da gezerken bu otomatik elektrikli karabiber değirmenini buldunuz ve acaba bunu eBay'de satabilir miyim diye düşündünüz. Bakalım veriler bu konuda ne diyor?
Arama sonuçları geldiğinde ne görüyoruz? İnanılmaz. Bu ürünün başarılı listelemeler oranı tam %20. Yani hedeflediğimiz o kritik eşiği tam 12'den vuruyor. Sadece bu veri bile bu özel ürünün denemeye değer bir fırsat olduğunu bize net bir şekilde söylüyor.
Peki pazarda benzer ya da aynı ürünü satan başkaları varken nasıl öne çıkacaksınız? İşte size birkaç basit ama etkili taktik. Ürününüzün yanına küçük bir temizleme fırçası gibi bir hediye ekleyebilirsiniz. Rakiplerinizden çok daha kaliteli fotoğraflar ve dikkat çekici başlıklarla listelemenizi oluşturabilirsiniz. Belki birden fazla ürünü bir araya getirip paket halinde satabilir veya farklı renk seçenekleri sunabilirsiniz.
Şunu asla unutmayın, rakip analizi sadece bir savunma stratejisi değildir. Aynı zamanda en iyi hücum stratejiniz olabilir. Pazardaki en iyi satıcıların neyi doğru yaptığını anlamak, kendi başarınızın anahtarını bulmak için en kestirme yoldur.
Evet, bütün parçaları bir araya getirdik. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizle birlikte kendi veri odaklı oyun planımızı son haline getirelim ve özetleyelim. Stratejimiz 3 basit ama çok güçlü aşamadan oluşuyor. 1. Savaş alanını bul, yani doğru nişi analiz et. 2. Silahını seç, yani en iyi ürünleri analiz ederek kendi ürün planını oluştur. Ve 3. Avantajını keskinleştir, yani fikrini verilerle doğrula ve rakiplerinden sıyrıl.
İşte bu analizin ana fikri, bütün olayın özü bu. Artık belirsizliği, tahmin yürütmeyi bir kenara bırakıyoruz. Elimizde kendinden emin, veriye dayalı kararlar almamızı sağlayan, tekrar tekrar kullanabileceğimiz bir başarı sistemi var.
Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Öğrendiklerinizi uygulamaya başladığınızda verilerin size henüz kimsenin fark etmediği hangi fırsat kapılarını aralayacağını kim bilebilir? Keşfetme sırası şimdi sizde.